Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuz e, yine tüysüze video yapıyorum. E, şöyle bir başlık koyabiliriz. Kel Mahmut'tan tüysüze video. E, kendisi bana Kel Mahmut dediği için bunu ara sıra videolarda hatırlatmam lazım. E, ben de onun için biraz saç göstereyim diye bu sefer saçımı bağlamadım. Kel Mahmut'tan tüysüze video. E, tüysüzün bugünkü videosu dostlar, belki farkındasınızdır, Yahudi olmuş olabilir diye düşünüyorum. Neden? Çünkü Tevrat'tan ayet okuyor. Eğer Kur'an'dan okumuyorsa, ki Kur'an'da böyle bir ayet yok, e konu da Musa ise, Musa'ya Allah vahyediyorsa ve bu Kur'an'da geçmiyorsa, tüysüz Yahudi'den okuyor. Tevrat'tan okuyor diye düşünüyorum. Tabi bu sadece benim zannım, yani düşüncem. Belki siz e, doğrusunu biliyorsunuzdur. Ayet okuyor, Allah'ın vahyettiğini söylüyor ama Kur'an'da yok. Musa'dan olduğu için Hureyre de olamaz. Hureyre Musa'yı dinlemedi. Muhammed Resulü dinledi. E, Buhari de olamaz. Seçenek ne? Siz hiç Buhari'den duydunuz mu? Resul dedi ki, Musa Resul dedi ki. Müslim'den duydunuz mu? Musa Resul dedi ki. Allah Musa Resul'e dedi ki. E ne kalıyor geriye? Geriye tüysüz, kendisini dinleyenlere Tevrat okuyor, dinleyenlerin haberi yok. Belki de başka bir şeydir. E, Tevrat değil de e, ne olabilir? E, rivayet kitapları ya da bir Allah dostunun gördüğü rüya. Bilemiyorum. Kendisi kaynak vermiyor. Kendisi kaynak vermiyor. Allah'ın Musa ile diyaloğunu bize anlatıyor. Ama Kur'an'da yok. Karar sizin. Ve böyle video yapmaya devam ettiğim müddetçe ben de hakikaten cevap videoları yapmaya devam edeceğim. Çocuk bizim için konuşuyor. Para versen konuşmazlar. Bu ağ babalarına gidip bu olayı anlatsa ki hocaları öğrendiği zaman, eğer hocası varsa, zavallı çocuğun kulağını çekecekler. Diyecekler oğlum sen nereye bulaştın? Sen manyak mısın? Hocaları kendisine Allah alem öyle diyecek. Çünkü tecrübeyle biliyorum. Bunları yaşayanlar oldu. Ondan sonra kaybolup gittiler. Konuyu kapattılar. Bakın şimdi tüysüz ne anlatıyor dostlar? Hakikaten e, iyi bir şey. Ne derler? Cesaret. Şuradan ben kendimi şöyle bir kenara alayım. Evet. Bakın ne diyor. Sıkı durun. Ama tarz çok iyi. E, Nihat Nakitoğlu tarzı bak. Uslup Nihat Nakitoğlu gibi.
Hazreti Musa'nın yanına Beni İsrail'den bir kadın geliyor. Ve
Beni İsrail'den bir kadın geliyor Hazreti Musa'nın yanına. Kendisi de oradaydı. Hani bizzat oradan seyrediyor. Şimdi şeye bakın, o tınıya bakın. Arkadaki fon müziğine dikkat edin. Böyle kuşlar uçuyor, işte bir şeyler oluyor. Teknoloji son model. Evet, Beni İsrailoğullarından bir kadın Musa'nın yanına geliyor.
Diyor ki ya Musa, ben zina işledim, ardından da doğurduğum çocuğu öldürdüm. Musa Aleyhisselam direkt sinirlenip der ki çık buradan. Seni gözüm görmek istemiyor.
Bak, Musa Resul'ün vücut dilini bile tarif ediyor. Çık buradan demiş. Eli, kolu, hareketleri, mimikleri. Musa Resul kadını kovuyor. Çık buradan diyor. Düşünebiliyor musunuz? Nasıl naklen anlatıyor. Sanki dün olmuş gibi. Bu anlattığı bin dört yüz değil dostlar. Bu anlattığı iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz. İsa iki bin. Musa'dan anlatıyor. Düşünün yani. Naklen yayın. Sonra
Kadın yarın olup yine gelir. Der ki ya Musa, ben tövbe etmek istiyorum. Beni niye kovuyorsun?
kadın o kadar imanlı ama zina yapıyor. O iman yok. Çocuğu öldürüyor. Doğan çocuğu öldürüyor. Yine iman yok. Sonra birdenbire kadına bir hidayet nasip oluyor. Zina yapıp çocuğunu öldürdükten sonra. Öyle bir iman ki her gün gidiyor. Musa ben geldim. Zina yaptım. Çocuğumu öldürdüm. Bak, takvaya bak. Zina yaparken olmayan takva, çocuğunu öldürürken olmayan takva, sonra birdenbire herhalde kadının kafasına tuğla düşüyor büyük bir ihtimalle. Özür dilerim, o devirde tuğla olmaz. E, kadının kafasına kerpiç düşüyor ve birdenbire kadın imana geliyor. Ve ısrarla Musa Resul'ün yanına gidiyor. Evet, dikkat edin dostlar.
Musa Aleyhisselam yine çık buradan der. Böyle pis bir iş yapıp benim karşıma geliyorsun der. Allah Azze ve Celle vahyeder.
Allah Azze ve Celle vahyediyor. Gördünüz mü dostlar? İşte bunlar Resul düşmanlar. Sadece Muhammed Resul'ün değil, bütün Resullerin düşmanları bunlar. İşkembe-i Kübra'dan böyle hikayeler anlatıp insanları kandırıyorlar. Bak yüzünü mozaiklemedim. Hodri meydan. Tüysüz git şikayet et. Bu videoyu mahkemede konuşalım. Allah'tan korkmazlar. Resul düşmanlar.
Hakikaten biraz ümidim olsa ben şikayet edeceğim. Ama ümidim yok. Onun için takdiri size bırakıyorum. Bakın mozaiklemiyorum. Ve söylüyorum, bunlar Resul düşmanları. Allah'ın Musa'ya bu vahyettiği şimdi söyleyecek. Allah ve Allah Zülcelal Musa'ya vahyediyormuş. Ne diyormuş bakalım? Hazır mısınız? Bakın yeni vahiy geldi. Bu da vahiy meleği.
Ya Musa niye o kadını kovuyorsun?
Bak ya Musa neden o kadını kovuyorsun diyor Allah.
Ya da o kadından daha büyük bir günah var, sen bunu bilmiyor musun diyor.
Evet. Şimdi Allah Musa Resul'e diyor ki o kadının yaptığından daha büyük bir günah var. Sen onu bilmiyor musun diyor. Peki Allah'ın Musa Resul'e bahsettiği daha büyük günah nedir? Hazır olun şok olmaya.
Musa Aleyhisselam şaşırıyor. Ya Rabbi diyor. Zina etmiş ve çocuğunu öldürmüş bir kadından daha büyük günah kim işleyebilir? Ya Musa, ondan daha büyük günah işleyen namaz kılmayandır diyor.
Ya bunlar namazın Miraç'ta geldiğini savunan insanlar. Namaz Miraç'ta farz olmuş. Muhammed Resul'e Miraç'ta farz olmuş namaz. E Allahu Teala Musa'ya diyor ki daha büyük günah namaz kılmamak. Musa namaz kılıyordu öyle mi? Daha büyük günah olduğuna göre o devirde daha büyük günah olduğuna göre demek ki Musa'nın kavmi ve Musa Resulü namaz kılıyordu. Hani Miraç'ta gelmişti namaz, öğretilmişti. Ne oldu şimdi? Dostlar, düşünme metodu böyle bir şeydir. Şimdi bu parlak, ya özür dilerim tüysüz, e, namazın faziletlerini anlatmak için Allah'a iftira atıyor. Musa Resulü iftira atıyor. Tanımadığı, bilmediği bir kadın hakkında ileri geri konuşuyor. Bunların hepsini uydurup uydurup anlatıyorlar. Niye? Namazın ne kadar önemli olduğunu anlatmak için. Yani şu anda günümüzde zina yapıp kendi çocuğunu öldüren bir kadın şu anda namaz kılmayandan daha kötü durumdaymış. Ana fikir bu. Adamlar bu ana fikri vermek için Musa Resul'e namaz kıldıracak. Ya bir tanesi karşısına çıkıp da sormuyor, demiyor ki arkadaş, Musa nasıl namaz kıldı? Nereye döndü? Kur'an'da bununla ilgili hiçbir şey yok. Musa'nın namazıyla ilgili. İbrahim'le başlıyor. Sen Musa'nın kavmine namazı ne ara farz kıldın?
Hadi düşünün bakalım. Sorun kendisine. Sorun. Kur'an yetmez diyen adamlar. Bunlara Kur'an yetmez. Neden Kur'an yetmez biliyor musunuz? Adamlar köpürtmeyi seviyorlar. Köpürtecekler adamlar. İlave edecekler, ilave edecekler. elli tane soru sorarım. Bir dakikalık videoya. O kadının zina yaptığı adam niye kayıp? Kesin ehli sünnet. Kadını recmedelim, erkek kayıp. E kadın kendi başına mı yaptı? Kadın kendisi geliyor zina yaptım diyor. E erkek nerede? Tek başına mı zina yaptı? Tek başına mı hamile kaldı? Ne olacak? Erkek nerede? Hiç kimsenin aklına gelmiyor. Hikayeyi anlatıyor. Hikayede de tuhaf bir kadın var. En başta söylediğim gibi. Zina yaparken Allah yok. Çocuğu öldürürken Allah yok. Ondan sonra birdenbire imana gelen bir kadın. Sonra Allah ile Musa Aleyhisselam konuşuyor. Musa Aleyhisselam o kadını azarlıyor. Neden kısasa kısas kadını öldürmüyor? Çocuğu öldürdün, kadını öldür. Kısasa kısas yok. Henüz daha o ayet yok. Tamam. E neden kadını cezalandırmıyor? Hapse atmıyor, recm etmiyor, asmıyor, kesmiyor, hiçbir şey yapmıyor. İnan, hadi git işine kadın diyor falan. Ondan sonra sen tutuyorsun. Allah diyor ki, Allah diyor ki, daha kötü bir şey var, sen onu biliyor musun? Neymiş daha kötü bir şey? Namaz kılmamak. Bakın devamını dinleyelim. Sonra baştan sona bir kere daha dinleyelim.
Namaz kılmayan faizden, zinadan, katillikten daha büyük bir günah işlemiştir diyor.
Bakın, faizden, zinadan, katillikten daha büyük bir günah işlemiştir. Ne kadar ilginç. Kur'an'da namaz kılmayanın cezası yok. Ama Allah faiz, yani daha doğrusu Türkçe adıyla, gerçek ismiyle riba, Kur'an'ın anlattığı riba, Allah ile savaşmaktır. Masum bir insanı öldürmek, yani bir bebeği, masum bir insanı öldürmek, bütün kainatı öldürmek gibidir ve yeri ilelebet cehennemdir. Zina, celde ile cezası Kur'an'da vardır. Adam üç tane Kur'an'dan hükmü ve cezası olan konuyu getiriyor. Kur'an'da hiç geçmeyen namazın cezasını onlardan daha büyük yapıyor. Görüyor musunuz? Kaç tane problem? Masum bir insanı öldürmek, kainatı öldürmek gibidir. Yeri de ilelebet cehennemdir. E daha büyük ceza ne? İlelebetten daha büyük ceza ne? Riba Allah ile savaşmaktır. Allah ile savaşan kazanır mı? Namaz kılmamak daha büyük bir günahmış. Daha büyük ceza ne? Daha büyük ceza ne?
İşte dostlar bunlar, bunlar böyle videolarıyla Allah'a ve Resulüne iftira atmaya devam ediyorlar. Ve ben de her attıkları iftirayı böyle çıkartıp ifşa edeceğim Allah'ın izniyle. Şimdi bir de baştan sona bir kere dinleyelim. Ondan sonra videoyu bitireyim.
Namazın ehemmiyetini anlıyoruz değil mi? Yani namaz kılsan da kılmasan da diye bir şey değil. Vazifelisin, vazifeli.
Gördünüz mü? Bu kadar. Şimdi tekrar baştan başlayalım dostlar. Bakın lütfen can kulağıyla dinleyin hikayeyi. Hikaye masum değil dostlar. Allah yerine konuşuyor. Bu tüysüz Allah yerine konuşuyor. Allah'ın öyle bir vahyi hiçbir kitapta yok. Amaç namazın faziletini anlatmak. Musa Resul'e iftira atıyor. Allah'a iftira atıyor ve bir kadını olmamış bir olayı anlatıyor. Bakın buyurun dinleyin.
Hazreti Musa'nın yanına Beni İsrail'den bir kadın geliyor. Ve diyor ki ya Musa, ben zina işledim, ardından da doğurduğum çocuğu öldürdüm. Musa Aleyhisselam direkt sinirlenip der ki çık buradan. Seni gözüm görmek istemiyor. Kadın yarın olup yine gelir. Der ki ya Musa, ben tövbe etmek istiyorum. Beni niye kovuyorsun? Musa Aleyhisselam yine çık buradan der. Böyle pis bir iş yapıp benim karşıma geliyorsun der. Allah Azze ve Celle vahyeder. Ya Musa, niye o kadını kovuyorsun? Ya da o kadından daha büyük bir günah var, sen bunu bilmiyor musun diyor. Musa Aleyhisselam şaşırıyor. Ya Rabbi diyor. Zina etmiş ve çocuğunu öldürmüş bir kadından daha büyük günah kim işleyebilir? Ya
Şimdi aklıma geldi dostlar. Şimdi Musa Aleyhisselam diyor ki zina edip çocuğunu öldürmüşten daha büyük bir günah kim işleyebilir diyor. O zaman Musa Aleyhisselam kadına niye çık git diyor? Madem bunun bu kadar büyük bir günah olduğunu biliyor. Neden kadına çık git diyor? Ya hakikaten ilginç insanlar ya. Hakikaten dostlar düşündükçe düşündükçe çıkıyor. Ne kadar ilginç. Ve bu insanlar çok ilginçtir. Bunlara, bunlara inanan, bunların peşinden giden bir sürü insan var. Bu hikayeler insanların hoşuna gidiyor. Hakikaten insanların nefsini mi kabartıyor, işine mi geliyor? Anlaşılır gibi değil ya. Hakikaten yani adamların bu hikayeler hoşuna gidiyor. Ve ağızlarını açıp dinliyorlar. Tüysüzü de seviyorlar herhalde.
Musa ondan daha büyük günah işleyen namaz kılmayandır diyor. Namaz kılmayan faizden, zinadan, katillikten daha büyük bir günah işlemiştir diyor. Namazın ehemmiyetini anlıyoruz değil mi? Yani namaz kılsan da kılmasan da diye bir şey değil. Vazifelisin, vazifeli.
Evet. O uçan kuşlardan aklıma geldi. Allah alem ufakat da kuşlar yesin mi? Ufakat da civcivler yesin mi diyor ya. Öyle bir şey.
İşte dostlar, bu adamın, yani bu tüysüzün buna benzer videolarını lütfen bana yollayın. Ben haftada bir kendisine video yapayım. Ee, seyredenlerin sayısı artsın. Onun abone sayısı artsın. Teşvik olsun. Benim abonelerimden bu adamı beğenip peşine gidenler ol. <laughs> Tabii ki olmaz. Ee, olur da giden olursa bunu videosunun altına yazın. Nereden duydun sen bu vahiyi? Bu sözleri nereden duydun? Allah Musa ile böyle konuşmuş da bizim niye haberimiz yok diye bir sorun. Bakarsınız belki kendisi Yahudi olmuştur. Ee, İsrailiyata takılmıştır. Tevrat okuyordur. Tevrat'tan görmüş olabilir. Oralardan görmüş olabilir. Ee, sonra kadını recm etmesi lazım. Recim cezası var mı mesela? Kadın niçin kendi kendine tövbe etmiyor da Musa'ya ben tövbe edeceğim diyor? E kadın, bacım, teyze, abla, her neyse ya git tövbe et. Orası menzil mi? Gidip Musa Aleyhisselam'ın elini tutup tövbe mi alacaksın? Ben tövbe edeceğim diyorsan git tövbe et. O kadar takvayı kavuşmuşsun. O kadar farkına varmışsın. Tövbe etmek için Musa'ya ihtiyacın mı var? Herkes Musa'yı mı gördü tövbe etmek için? Sen bir şehirde yaşıyorsun, bir halt ettin, e tövbe et. Musa'ya geliyor, ben tövbe edeceğim. E orada burada Musa'nın fonksiyonu ne? Kardeş, niçin Musa'ya geliyorsun tövbe etmeye? Yoksa orada tövbe odası mı var? Ne? Günah çıkartma. Günah çıkarma kulübesine mi gireceksin? E günah çıkartma kulübesi de Hristiyanlarda var. E kadın tövbe etmeye geliyor. Kadın tek başına tövbe edebileceğini bilmiyor. Allah'tan aynı şehirdeler. Düşünsene, bir de kadının başka ülkede olduğunu düşün. Nasıl gelip tövbe edecek? Tövbe iki kişiyle mi oluyor? Üç kişiyle mi oluyor? Büyük bir ihtimalle menzile bağlı bu e, hanım kardeş. Onun için tövbe almaya gelmiş. Bu da tabii ihtimallerden biri. Kesin değil. Tüysüze sormak lazım. E, düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.